Bizim tarihimizde ve İstanbul'umuzda cereyan etmiş bir hadise. Basit görünür ama hakikatte şu imanın, şu hayanın, şu edebin tecellisini ortaya koyuyor. Şöyle ki, Osmanlı paşalarından birisi bir cami yaptıracaktır. Cami yaptıracaktır. Cami inşa edecektir. Kararını verir, ondan sonra gerekli hazırlıkları tamamlar ve ustaya, kalfaya, çırağa, ameliyeye emrini, fermanını verir. Şurada temelleri kazın ve bir mescit, bir cami inşa edin. Emir tamamdır. Kalfalar, ustalar neyse, ameleler hepsi birden hazırlığını ikmal ederler ve çalışmaya başlarlar. Temel de yavaş yavaş yükselmeye başlar. Mübarek Allah'ın evi caminin temelleri yükseliyor. Bir sabah, dikkatinizi rica edeceğim, zaman zaman söylüyorum, söylemeye devam edelim ki hadisenin iç yüzü ortaya çıksın ve insan ibret alabilsin. Dava burada. Bir sabah, sabah namazını kıldıktan sonra Paşa Hazretleri tebdili kıyafet ederek caminin yapıldığı arsaya gelir. Şöyle bir kenardan uzaktan çalışıyorlar mı, çalışmıyorlar mı diye teftiş eder, kontrol eder. Bakar ki herkes çalışıyor. Herkes inanmış insanlar karıncalar gibi çalışıyorlar. Kaytaran yok, çekip giden yok, zulüm yok, endişe yok, çalışıyorlar. Çalışan amelelerden, ırgatlardan var. Gayet tuhaf bir hareket yapıyor. Garip bir hareket yapıyor. Yaptığı hareket de şu. Kocaman bir taşı, ustanın kestiği, köşelerini düzelttiği, muntazam bir hale getirdiği kocaman bir taşı kucağına alıyor, ıhlaya ıhlaya zor bela getirip caminin temelinin yanına getiriyor, kucağından yere indiriyor. Orada biraz geniş nefes alıyor, tekrar o kocaman taşı kucağına alıp gerisin geri gidiyor, taşı aldığı yere getiriyor.
Orada da kucağından yere indiriyor, biraz dinlendikten sonra yine aynı taşı kucağına alıp caminin yanına getiriyor. Böyle getirip götürüyor, aynı taşla meşgul oluyor. İkinci bir taş getirmiyor. Aynı taş, beşik gibi getiriyor götürüyor. Herkesten fazla yoruluyor, didiniyor, çırpınıyor, zorlanıyor. Fakat bir iş yapmıyor, aynı taşı götürüp getiriyor. Paşa Hazretleri bir kıyıda bu amelenin hareketini adım adım takip etmektedir. Gayet meraklı bir hadise. Hemen yanındaki adama der ki, şu ameliyeyi, şu ameleyi çabuk bana çağırın. Giderler, ameleyi alır, paşanın yanına getirirler ve paşa kimliğini söyler ve bu camiyi yaptıran paşayımdır. Ben paşayım, size emir veren insanım, evladım. Deminden beri görüyorum, teftiş ediyorum ki herkesten fazla çalışıyorsun, didiniyorsun, yoruluyorsun, eziliyorsun. Fakat bir tane taşı, aynı taşı götürüp getiriyorsun, bir iş yapmıyorsun, bir devamlı işin olmuyor. Sebep nedir diyor. Dikkat! Amele hayasından yüzü, utancından yüzü kıpkırmızı oluyor. Yüzü kıpkırmızı hayasından, iffetinden. Söyleyemiyor, sıkılıyor, utanıyor. Sonunda ona rahatlık, fırsat, imkan verince söylüyor ve diyor ki, paşam efendim, sabah namazına usta kalfa hepimizi kaldırdı. Hepimiz kalktık. Ben o gece yıkanmam icap ediyordu. Vaki olan bir hadiseden dolayı o vazifeyi yapmaya gideyim. Bu esnada da çalışması, çalışmıyor demesinler diye, çırpınmıyor demesinler diye, boşuna zaman harcıyor demesinler diye bu taşı götürüp getiriyorum ve ben yıkanmadıkça, gusül abdesti almadıkça, abdestsiz bu caminin temeline bir tane taşı koymaktan Allah'tan haya ediyorum diyor. Şu imanı, şu edebi, şu hayayı görüyor musunuz? Allah'tan haya ediyorum. Şu caminin temeline abdestsiz bir taşı ben koyamam diyor. Bunu Hazreti Allah benden mahşer günü melekler beni tespit ediyor, melekler beni kontrol ediyor, melekler bu halimi biliyor. Ben nasıl bunu yaparım diyor.
Bir amele, bir ırgat, bir işçi şu imanı taşırsa, millet şu iman ile büyürse, bu milletin sırtı yere gelir mi kardeşlerim? Ben öyle eminim ki şu içinde vaaz-ı nasihat ettiğimiz caminin ve diğer ecdadımızın yaptırdığı bütün camilerin temelinden kubbesine kadar hiçbir taş, hiçbir malzeme abdestsiz yerine konmamıştır. Böyle bir iman vardı o zaman. Onun için dünyaya hükmetmesini biliyordu. Ama şimdi sokakta dolaşan yüz tane delikanlının çevirin, elinizde fırsat olsa da çevirseniz ve gayba vakıf olsanız, tespite muktedir olsanız, yüz delikanlının doksanı sokakta günlerce cünüp olarak dolaşıyor da Allah'tan haya etmiyor. Neden? Gözümün gördüğüne inanırım, gözümün görmediğine inanmam diye yetişti de bunun için. Aklım insan değil, hayvandır dedi de bunun için. Temel oraya dayanıyor. Bu imanı perçinleyeceksiniz, bu imanı yerleştireceksiniz. Bütün müesseselere, bütün mekteplere, bütün vicdanlara, bütün ekollere bu iman yerleşecek ki arzu edilen saadet peydahlansın. Temeli buradan tutuyoruz.